Kimsesiz büyüdüm halamın yanında. Huysuz, sinirli bir kadındı. Bağırır, bazen aç bırakır, döverdi. Ölünce tek başıma kaldım. Tek isteğim ufacık bir ev, iyi kalpli bir erkekti. Ona hizmet edecek, onu mesut etmek için ne mümkünse yapacaktım. Sonra çocuklarımız olacaktı. Ömrümüz boyunca ayrılmayacaktık. Olamaz mı? Çok şey mi istiyorum? Sen olmasaydın ben yoktum şimdi.
Demek sarışın sendin. Sarışın diye aradım seni, fena şiştim. Konuş, konuş şimdi.
Ah, ah, dur, vurma! Hepsini anlatacağım. O Osman'ın belasını bulması için ne istersen yapacağım. Ahmet'i Osman öldürdü, karını kızını da Osman öldürdü, Mundar'ı da o öldürttü. Sonra cinayeti senin üstüne yıktı. Ben de otelin resepsiyonuna inip haber verdim.
Osman nerede?
İçeride o kadınla sevişiyor şimdi.
İşte hesap günü geldi Osman. Hemen öldürmem seni. O iyiliği yapamam sana. Azar azar öleceksin. Her an bir yerin ölecek. Benim gibi. Sakın yalvarma beni öldür diye. Öldürmem bu kadar çabuk.
Dur Murat, dur, gelme. Bak, burada bir milyon lira var, tam bir milyon lira. Al, hepsi senin olsun, bırak gideyim. Bu parayla ömrünün sonuna kadar krallar gibi yaşarsın.
Bu para bana karımı unutturur mu? Bu para bana kızımı unutturur mu? Bu para bana senin onları alçakça öldürdüğünü unutturur mu ha?
Ya! Artık benden günah gitti. Al diyorum, gelme, gelme diyorum, yaklaşma!
Götürün bunu.
Amir bey, işte karımın, kızımın ölmesine sebep olan para. Bunu size teslim ediyorum.
Seni ilk günden beri takip ediyorduk Murat. Bu çeteyi olduğu gibi ele geçirmemiz için seni yem olarak kullanmaya karar vermiştik. Yardımınla hepsini birer birer yakaladık. Ayrıca bu katilin cezasını kendi ellerinle vermemekle kanunlara karşı olan saygını ispat ettin. Serbestsin.
Yaralı, ona yardım edelim.
Hayır. Yarası önemli değil. Onun acısı daha büyük. Şimdi yalnız kalmaya ihtiyacı var. Allah yardımcısı olsun.